Bugünün izlenimi Werner Heisenberg'den geldi. Doğa bilimleri bardağından içilen ilk yudum sizi ateist yapar ama bardağın dibinde sizi Tanrı beklemektedir, dedi. Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde sırasıyla direksiyona geçer dedik. Bu sahte kişiliklerden bir tanesi de inançlı benliklerimizle mekanik özdeşleşilmesi durumunda ortaya çıkar. Bu da sahte inanç oluşturur. Sahte inancın açılımı neye inandığımızdan bağımsız olarak, istersek ateist olalım ki ateist de bir inanç çeşididir, İnanmamaya inanmaktır. Veya bir pet şişeye inanalım, tapalım, yaratıcının ne olduğunu düşünelim. Sahte inancın karşılığı benim inandığım doğru, ötekinin inandığı yanlıştır. Dolayısıyla samimi inançla sahte inanç burada kendi üzerimize yapacağımız bir çalışmayla fark edilebilir. Çünkü kendi üzerimizdeki yapacağımız çalışmadaki çıkan samimi inanç, benim inancım bana, ötekinin inancı onadır.